Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu yayınımızda Ağustos ayının burçlara etkilerini konuşacağız. Ancak önemli bir Ağustos'tan geçtiğimizde ayrıca vurgulayacağız, nedenlerini açıklayacağız. Şöyle ki Ağustos ayında hala Merkür, Neptün ve Satürn retrolarımız devam etmektedir. Merkür retrosu on dört Ağustos'a kadar sürecektir. Yani Ağustos'un ortalarına kadar önemli bir gezegenin retrosunu zaten direkt olarak hayatlarımızda yaşıyor olacağız. Daha bir sürede Neptün ve Satürn retroları devam edeceklerdir. Aynı zamanda Eylül ayında Ay ve Güneş tutulması olarak yedi ve yirmi bir Eylül'de iki tutulma yaşayacağız. Ve çok önemlidir ki bu Ağustos'ta bu tutulmaların etkilerini hissetmeye başlayacağız. Hayatımızda bazı olaylar oldukça görünür noktaya gelecek ki bunlar da bizi zaten tutulma ve tutulma sonrasına hazırlayacak e, gelişmeler olacaktır ve geleceğimizi etkileyecek yönde de e, bir takım yollar kat etmemiz gerekecektir. Evet, dediğimiz gibi e, Ağustos son derece önemli bir ay çünkü bizleri en azından iki tutulmaya hazırlıyor. Ve akabinde tabii ki Merkür Retrosu sonlanırken pek çok konuyu halletmiş olmamız gerekiyor. Ve yanı sıra da Satürn ve Neptün retrolarıyla da yola devam ediyor olacağız. Sevgili yaylar, şimdi Ağustos ayınıza biraz daha e, detaylı bakalım ve sizin için bu ayın odak e, konularından birinin e, krediler, borçlar, alacaklar, tahsilatlar, eşinizin geliri, ortak gelirleriniz, ortağınızla birlikte yaptığınız işlerden e, kazançlarınız, birlikte başvuracağınız bir e, kredi e, konusu olabileceğini söyleyelim. E, kiminizin de tabii ki gündemine e, çözüm bekleyen bir miras konusu da gelebilir. E, bu hususlar çoğunlukla sizin için bolluk, bereket getiren ve bir yandan da bazı sorunlarınızı çözmenizi sağlayan gelişmeler şeklinde de e, oluşabilir. E, yani borçlar, e, miras, işte alacaklar vesaire dediğimizde hemen aman zor koşullar aklınıza gelmesin. Gerçekten de e, belki de sorunlarınızı, bu anlamda sorunlarınızı çözeceğiniz ve hatta size bolluk bereket e, artışı getirecek gündemleriniz de söz konusu olabilir. E, ancak e, özellikle gelir gider dengenizi e, ölçülü tutmanızı, e, burada e, giderlerinizi lütfen gelirlerinizden fazla olmamasını, harcamalarınızın yüksek olmamasını e, vurguluyoruz sizler için. Çünkü maddi konuların ön planda olacağı bir Ağustos yaşayacaksınız demektir ki gelir gider dengenizde de bir ölçü oluşturmanız son derece e, yararlı olacaktır. Efendim gelelim yedi Ağustos tarihine ve yedi Ağustos'tan ay sonuna kadar E, sizin için e, sosyal çevrelerde, arkadaşlık ilişkilerinizde oldukça aktif, hareketli süreçlerin e, sizi beklediğini söyleyelim. Gayet girişken olacaksınız. Kalabalıklar arasında kendinizi e, gösterebileceksiniz. E, size keyif verecek yeni çevrelere girebileceksiniz. Gruplara dahil olabileceksiniz. Arkadaşlarınızla biraz daha fazla vakit geçireceğinizi, yani sosyalleşeceğinizi söylemek isteriz. E, ve eğer yalnızsanız, bir ilişki içerisinde değilseniz bu dönemde e, yani Ağustos ayının yedisinden itibaren ay sonuna kadar arkadaş çevrenizden bir kişiyle, hiç de ummadığınız bir kişiyle, e, hiç de ummadığınız bir şekilde bir ilişkiye başlayabilirsiniz. E, kararlı ve dengeli şekilde hareket ettiğiniz takdirde geleceğe dair hayal ve planlarınıza uygun olan bu kişiyi hayata çekme ihtimaliniz bu dönemde oldukça yüksektir ve bu kişiyle ilişkinizi ilerletme ihtimaliniz vardır. Ee, özellikle yedi sekiz Ağustos tarihlerinde sürprizli bir takım gelişmelerin de sizi beklediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla verdiğimiz tarihleri takipte olun. Ee, bakalım sizlerin hayatına haritanıza uygun olarak bir şeyler gelecek mi, yoksa e, hayır böyle bir e, koşul e, geçerli olmayacak mı? E, ve geldik dokuz Ağustos tarihine. Önemli bir tarihtir. Kova burcunda bir dolunay yaşayacağız. Dolunay enerjileri her zaman e, bir gidişat, e, gidişat netleştirme e, süreçleridir. E, ve de siz de dokuz Ağustos tarihinden itibaren on beş günlük süreç içerisinde e, kardeşlerinizle sürüncemede kalan bir durumunuz, koşulunuz, konunuz, ilişkiniz varsa, yakın çevrenizde, yakın akrabalarınızla konularınız varsa, eğitiminizle ilgili çözemediğiniz, çözüm bekleyen bir konunuz varsa sonuç alma enerjisinde olacaksınız ya da hangi yöne gidebileceğinizi, kardeşinizle mesela barışmanın gelip gelmeyeceğini, sıkıntılı konunun çözülüp çözülmediğini, eğitiminize hangi yönde devam edeceğinizi gayet netleştirebilir olacaksınız. Bu dönemde beklediğiniz bir sınav sonucunu alabilirsiniz. Bir eğitiminiz varsa e, sürüncemede kalmış, e, onu bitirebilirsiniz gibi koşullardan söz edebiliriz. Efendim geldik on dört Ağustos gününe. on dört Ağustos gününde Merkür'ün retrosu bitecek. E, bu demektir ki haritanızın Aslan Burcu evinde Merkür retrosundan dolayı e, ne diyelim aksayan konular artık hız kazanacak bir yola gireceklerdir. E, dolayısıyla haritanızdaki ev yerleşimlerini, hangi evi hangi burcun kestiğini tanımanız son derece yararlı olacaktır. Bunun için de web sitemizden, ücretsiz hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Haritanızı oradan çıkarıp tanıyabilir, ev konularınızı görebilirsiniz. Evet, e, Geri dönecek olursak on dört Ağustos günü Merkür Retrosu'nun biteceğini söyledik. Ancak kimi kaynaklarda bunu on bir Ağustos e, tarihi olarak da görebilirsiniz. Bizim e, takip ettiğimiz ekolde on dört Ağustos demek çok daha uygun olacaktır ve daha tedbirli bir tarih olacaktır Merkür Retrosu'nun bitişine. Dolayısıyla siz de on dört Ağustos'u baz alırsanız e, daha uygundur demek isteriz. Ve gelelim on iki Ağustos gününe. on iki Ağustos yine bu ayın önemli tarihlerinden biri. Çünkü yirmi üç yıl önce yaşadığımız çok önemli bir gökyüzü olayı tekrar edecek. Jüpiter ile Venüs, gökyüzünün iki iyicili olduğu varsayılan gezegenler gökyüzünde Yengeç burcunda kavuşum yapacaktır. Bu demektir ki sizin de haritanızda bu kavuşum Yengeç burcu yaşam konularında gerçekleşecektir. E, ne diyelim, yirmi üç yıl önce yaşadığımız bir şeyi tekrar yaşayacağız. Evet, kafanızda bir yirmi üç yıl öncesine gidebilirsiniz. Dediğimiz gibi haritanızı tekrar e, çıkarabilir ve haritanızın üzerinde Yengeç burcu yaşam alanınıza bakabilir. iki bin, e, pardon, yirmi üç yıl öncesini hatırlamak üzerinden de olumlu neler yaşadığınıza şöyle bir bakabilirsiniz ve umarız gayet olumlu pozitif gelişmeleri size getirecek bir Venüs-Jüpiter Yengeç burcu kavuşumu e, yaşarsınız. Evet efendim, şimdi bu e, şunu da hatırlatalım. E, bu e, Venüs-Jüpiter'in Yengeç burcundaki kavuşumun en aktif olacağı enerji e, anlamında tarihler on bir, on iki, on üç Ağustos olacaktır. E, ortak işler yapıyorsanız bu gökyüzü etkisiyle işleriniz büyüyebilir, kazançlarınız artabilir. Kiminiz uzun zamandır beklediği bir sağlık konusunu e, halledebilir, operasyon bekliyorsa e, bunu yaptırabilir. E, aynı zamanda borçlarınız varsa, bir krediyi kapatmak istiyorsanız bunu yapma şansınız e, doğabilecektir. E, bugünlerde özellikle yani on bir, on iki, on üç e, Ağustos tarihinde özellikle e, harcamalarınızda aşırılıktan kaçınmanız son derece yararlı olacaktır. Ve şimdi gelelim e, otuz bir Ağustos gününe. Yine çok hoş bir gün, güzel enerjili bir gün. Ruhsal ve fiziksel şifadan destekleyici enerjiler söz konusu. Aynı zamanda aşk ilişki hayatınızda sorunlar varsa bu sorunları çözme yönünde ihtimaller, imkanlar, adımlar atabileceğiniz bir gündür. E, ve şifaya uygun bir gün. Şifa çalışması yapmayı seviyorsanız, şifa ritüelleri, dua, e, meditasyon ya da şükür e, ritüeli yapmayı e, tercih ederseniz akşam saatlerinde olumlu yaratım adına son derece güzel bir gündesiniz. Lütfen değerlendiriniz, yararını görürsünüz ve size iyi bir Ağustos diliyoruz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.